Merhaba, ben Deniz. Şu an Melekler Mekanı'ndasın. Şimdi size Yengeç Burcu hakkında mini bir rehber sunacağım. Yengeç burçları son derece karizmatik, çekici, ay tarafından yönetilen, tutkulu, yaratıcı, gizemli, sezgisel ve şefkatlidirler. Yengeçler sizin sadakatinizi ve bölünmemiş dikkatinizi isterler. Ancak buna kilitlenir halinde karşılık vereceklerdir. Her zaman sizinle ilgilenirler ve sizin yüksek sesle söylemediğiniz bile her şeyi gerçekte nasıl hissettiğinizi tam olarak anlama becerisine sahiptirler. Onlar zihin okuyucudurlar. Sizden de tamamen onlarla ilgilenmenizi beklerler ve başkalarının sempatisini ve ilgisini tamamen sınır dışı edebilirler. Biraz dramatik ve dikkat çekici olabilirler ve bu özellikler onların ilişkilerinde sandıklarından daha fazla sıkıntıya neden olabilirler. Klasik Yengeç burcunun kişilik özelliklerine şöyle bir göz atalım. Sezgiseldirler. Yengeçlerin neredeyse doğaüstü bir sezgi duygusu vardır. Ne düşündüğünüzü ve ne yaptığınızı bilirler. Tehlikeli bir durumla karşı karşıya olduğunuz için onlara yalan söylemeyin. Onları kandırmayın veya onları manipüle etmeye çalışmayın. Sırları keşfetmeye yönelik bu içgüdüsel yetenek sürekli olarak kimin yalan söylediğini bulmaya çalıştıklarından aslında onları biraz aşırı hassas hale de getirebiliyorlar. Sadık olmaları. Hiçbir burç Yengeç burcundan daha sadık olamaz. Sevdiklerine karşı tam bir gözü kördür ve neredeyse her şeyi gözden bu yüzden kaçırabilirler. Bununla birlikte karşılığında aynısını isterler. Eğer senden hoşlanıyorlarsa bunu bileceksin ve eğer dokunarak romantizmden ve sürekli bir arkadaşa sahip olmaktan mutluysanız tebrikler. Bununla birlikte eğer alana ve mahremiyete ihtiyacınız varsa o zaman taziyelerinizi sunarım. Yengeç hayatınızın her köşesine istila edecek ve oraya yerleşecek. Esrarengizdirler. Ay kelimenin tam anlamıyla ruh hallerini kontrol ediyor ve bu da hızla değişebilecekleri anlamına geliyor. Odaya girdiğinde gülüyorlar ve şakalaşıyorlar. Her zaman harika bir mizah anlayışları var. Bir şeyi anlamak için dışarıya çıkıyorlar ve geri döndüğünde onları bir şeye üzülmüş halde bulabilirsin. Bu sadece günlük yengeç hayatından bir parçadır. Buna alışın ve dalgalanmalara uyum sağlayın. Nostaljikler. Yengeçlerin çoğu müthiş isrifçilerdir. Çok duygusaldırlar ve hiçbir şeyin peşini bırakmaya dayanamazlar. Bu insanlar için de geçerlidir. Yani eski sevgililer, eski kıyafetler, bir yengeç burcuyla çok eskilere gidersiniz. Büyük ihtimalle ömür boyu bu işin içinde olursunuz. Her zaman doğum gününüzü hatırlayacak, ailenizin nasıl olduğunu soracak ve her şeyin gerçekten nasıl olduğunu anında hissedecek.
Muhtemelen Yengeç Burcu arkadaşınız hala büyüdüğü yerde ailesinin kucağında eski dostlarıyla çevrili olarak yaşıyor olacak. Büyüleyicidirler. Ruh hali iyi olduğunda Yengeç Burcu harika bir arkadaş ve büyülü ortaklık kurabileceğiniz bir eş olabilir. Komik, tutkulu, anlayışlı, maceracı ve hoşgörülü. Nasıl iyi vakit geçirileceğini biliyorlar ama her zaman böyle değiller çünkü ayın evresi değişiyor. Başka bir taraf ortaya çıkıyor. Sunulan sadakat, eğlence hizmetlerinin karşılığını geri ödemeyi talep eden taraf bir anda ortaya çıkabiliyor. Yengeçler derinlerde kırılgandır. Başkalarının sempatisini kazanmaktan hoşlanırlar. Genellikle kendilerini kötü muamele görmüş veya yaralı olarak sunarlar ve gerçekten hak ettiklerine inandıkları ilgiyi, desteği, cesareti aldıklarından emin olmak için büyük çaba harcarlar. Yengeçler nelerle ilgilenir, sever? Banyoyu severler. Eğer ona ulaşamıyorsanız muhtemelen banyodadır. Cidden bu yıldız işareti altında olan kişiler denize çekilmesi gibi suya doğru çekiliyorlar. Kişisel bakım konusunda uzmandırlar ve banyo yapmak sadece bir arınma egzersizinden daha fazlasıdır. Düşünmek, hayal kurmak, kendilerini şımartmak ve bir süreliğine gerçek hayattan uzaklaşmak için onlara bir fırsattır ve mutluluktur. Açık havada vakit geçirmek. Eğer onların dikkatini çekmek istiyorsanız bu iyi bir strateji olacaktır. Ayrıca gündüzleri pijamalarını giymelerini ve tembellik etmelerini, ne isterlerse yemelerini ve içmelerini sağlayabiliyorsanız, kucak dolusu sempati sunuyorsanız onu davet edin. Dünyalarını güzelleştiriyorlar. Yengeç burcu doğuştan yaratıcı ve hayal gücü kuvvetlidir ve güzel şeyleri severler. İyi görünmek onlar için önemlidir. Tıpkı evlerinin, odalarının, masalarının, arabalarının modaya uygun ve misafirperver görünmesini istemek gibi. Yoğun dostluklar sürdürmek. Daha önce de belirtildiği gibi yengeçler en karanlık sırlarını bilen, saklayan, sezgisel insanlardır. Onlar sadece eğlenceye yönelik olan veya hiçbir zaman yüzeyselliğin ötesine geçmeyen ilişkiler yapmıyorlar. Onlar sevdikleriyle ve hoşlandıkları kişilerle olabildiğince yakın ve bağlantılı olmak istiyorlar. Yengeç burcunun çekici özelliklerine göz atalım. Yengeçler diğer insanlara muazzam şefkat ve özen gösteriyorlar. Başka hiçbir burç insanları kendilerini daha iyi ve daha güçlü hissetmelerine yardımcı olacak duygusal zekaya ve insan doğasına ilişkin gerçek anlayışa sahip değil. Bu köşenizde olmanızı isteyeceğiniz bir yıldız burcu.
Aynı zamanda komik, canlı, ilginç ve zekidir. Yengeç burcu insanları çekicidir çünkü onların çok güzel gözleri var. Tüm Yengeç burcunun derin, her şeyi gören ve her şeyi bilen gözetmenleri vardır. Muhteşem bir gülümsemeleri var. Gerçekten mutlu veya memnun olduklarında bir odayı aydınlatıyorlar. Onların ruh halini asla tahmin edemezsiniz. Peki bu burçla en iyi anlaşan kişiler kimlerdir? Yengeç burcunun genellikle bir dizi hayranı vardır çünkü genellikle fiziksel olarak baştan çıkarıcıdırlar, komik, zekidirler ve flört etmeye bayılıyorlar. Bazen de Yengeç burcu için bir aksilik. Onların en büyük özellikleri sosyal olarak çekici olmalarıdır. Su burcu hepsi birbiriyle uyum içindedir ve birbirlerinin derin kişiliklerini ve patolojik yoğun ilişkiler ihtiyaçlarını karşılarlar. Bu nedenle balık, yengeç ve akrep iyi anlaşırlar ve iyi sevgili olabilirler. Yengeç burcu için ateşli ilişkinin ipucu Oğlak burcuyla beraber olmasıdır. Yengeç ve Oğlak sıra dışı bir ikili oluşturur. Çünkü yengeç tamamen yaratıcı ve duygusal. Oysa Oğlak tamamen iş odaklıdır ve pratiktir. Zıt çekim ve bu burada geçerli. Her ikisi de kendilerinde eksik olduğuna inandıkları şeyleri birbirinde bulurlar ve bu büyük bir hayranlık yaratır. Yengeç ideal kariyer tercihleri neler olabilir? Zodyak'ın sezgisel, duygusal açıdan zeki ve insan dostu yengeç burçları, insan ilişkileri kurmanın ve problem çözmenin çok önemli olduğu anlarda çalışmak için ideal adaylardır. Yengeçler hangi görünüm sunulursa sunulsun başkalarının gerçek motivasyonlarını ve ihtiyaçlarını anlıyorlar ve çok hızlı bir şekilde uyum sağlayabiliyorlar. Psikoloji, bağ kurma, öğretme, yardım etme ve iyileştirme çalışmalarıyla gelişirler. Yengeç burcu insanı her şeyden önce yardım etmek ister. Çabalarının başka birinin hayatında olumlu bir fark yarattığını görmekten hoşlanırlar. Bu anlamda gerçekten fedakardırlar. Özellikle insani duygular ve ilişkiler konusunda son derecede bilgedirler ve bilgi sahibidirler. Sanatsallık ve yaratıcılık onların kariyerinde ön plana çıkmasını sağlayabilir. Derin, verimli bir hayal gücüne sahiptirler. Yengeç burcunun gezegen yöneticisi söylediğim gibi Ay'dır. Onları yaratıcılığa, ilişki çalışmasına ve sırları açığa çıkarmaya, terapi ve dedektif gibi iş alanlarda olabilir.
Yengeç burcu için önemli olan çabalarının takdir edildiği ve fark edildiği bir yerde çalışmaktır. Yani hepsini göz önüne bulundurduğumuzda özetle tıp alanında öğretim, konukseverlik, yaratıcılık, terapi veya danışmanlık, sosyal hizmetler, iç dekorasyonlar ve moda, bunların hepsi Yengeç burcu için cezbedicidir ve yeteneklerini burada kullanabilirler. Evet, şimdi Yengeç burcuyla alakalı olan elementler, malzemeler nelerdir? Onlara göz atalım. Yengeç burcu tarot kartı savaş arabasıdır. Yengeç burcunun sembolü tabii ki yengeçtir. Elementi sudur. Yönetici gezegeni aydır. Onun çiçeği beyaz güllerdir. Renkleri gümüşler ve mavi tonlarıdır. Beyaz da dahil. Çakrası üçüncü göz çakrasıdır. Esansiyel yağları papatya, limon, pakuli, turna gagası, misk, adaçayı ve gül dalıdır. Yengeç burcu gümüşle alakalıdır ve onu temsil eden diğer bir şey ise incidir. Yengeç burcunun kristal seti rodolit affedilmeyle alakalıdır. Bağışlamayı teşvik eder ve şefkati teşvik eder. Ay taşı sezgilerle alakalıdır. Psişik yetenekleri ve kişinin sezgilerine olan güvenini arttırır. Selenit değişim kristalidir. Eski enerjini temizler ve kişinin konfor bölgesinin ötesine geçmesine yardımcı olur. Mavi kalsit sakinleştiricidir. Yıpranmış sinirleri rahatlatır ve iç huzurunu çağırır. Kırmızı jasper dengeyi korur. Duygusal ve fiziksel dengeye çeker. Topraklanma enerjisini korur. Yengeç burcunun en iyi olumlama cümleleri: Sezgilerim güvenilir ve onun beni ruhumun amacına uygun yola yönlendirmesine izin veriyorum. Beni en yüksek iyiliğime doğru yönlendiren güçlü öğretmenler olduklarını bilerek sezgilerimin duygularımı onurlandırmasına ve bunu kucaklamaya kendimi açıyorum. Kendi içimde kırılganlığım, şefkat ve anlayışla karşılandığı güvenli bir alan yaratıyorum. Artık bana hizmet etmeyen her türlü duygusal yükü sevgiyle salıveriyorum. İyileşme ve dönüşüm için yer açıyorum. Enerjimi koruyan ve kişisel bakımıma öncelik vermemi sağlayan sağlıklı sınırlar geliştiriyorum. Evimin ve ailemin sevgi dolu enerjisine derinden bağlıyım. Onları kucaklıyorum ve burada rahatlık buluyorum. Yengeç burcu hakkında mini bir rehber edildin. Sevgiyle uygulayınız.